Şimdi otuz beşinci seans dikdörtgen konusu. Dikdörtgen e, aynı zamanda daha önceki öğrendiğimiz paralel kenara e, özelliklere de sahiptir. Çünkü karşılıklı kenarları bunun da paraleldir. Ee, özel olarak dört köşesi de doksan derece olduğu için buna dikdörtgen diyoruz. Köşegenlerin uzunluğu ikisinin de birbirine eşittir ama paralel kenarda öyle değildi. Paralel kenar şeklini düşündüğümde bir kısası bir, birazı bir diğeri daha uzun oluyordu. Yani köşegenlerin uzunlukları birbirine eşit olmuyordu. Bunda köşegen uzunlukları birbirine eşittir ve birbirlerini böyle dört eşit parçaya böler. Bu buna eşit, bu buna eşit. Gördüğünüz gibi köşe açıları doksan derece. Şu Z'lerden dolayı burası alfa, beta, alfa, beta, alfa, beta şeklinde e, açıları yerleştirirsin. Karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Bu kenarı A ise A, uzun kenarı B ise bu da B şeklinde yerleştirirsin. Neler öğrendik? Köşe açıları doksan dereceymiş. Köşegenleri birbirini ortalıyormuş ama köşegenleri dik kesişmiyor arkadaşlar. Eğer köşegenlerde dik kesişirse şeklin adı dikdörtgen olmuyor, kare oluyor. Ee, bu bilgilerle e, kullanarak şimdi sorularımızı çözelim. Birinci soru A B eşkenar üçgen demiş. Şu gördüğünüz A E B E'nin eşkenar, dolayısıyla şuraları altmış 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 koyarsın. Ee, X açısını soruyor. Şimdi burada Z çizebilirim. Çünkü neden? Aynı zamanda paraleldir alt tabanı üst tabana bunların. Bu altmış ise Z'den dolayı bu da altmış olur. Cevabı hemen bulduk. altmış oldu. Z'yi çizdik. Z'yi çizmeniz için bekliyorum. Tamam, geçelim ikinci soruya. İkinci soruda bir e, dikdörtgen görüyorum. Şurada ikizkenarlık varmış. E, köşe açısı da doksan olduğuna göre bu şekiller. Bura doksan ise ikizkenarsa buralara kırk beş kırk beş olur mu? Evet olur. İç açısı kırk beş ise dış açısı yüz seksenden kırk beşi çıkarırım. Kaç kalır? yüz otuz beş. İşte x'i hemen bulduk. yüz otuz beş diye. Yazmanız için bekliyorum. Üçüncü sorudayım. Üçüncü soruda e, bu e, diyor ki elli diyor, doksan diyor, x diyor. Arkadaşlar M harfini gördük herhalde. Evet. Burada tabii bu M'de şu paralellik var mı? Var. Dik olduğu için, doksan derece olduğu için buralar. Bunlar aynı zamanda paraleldir. Bu M'den dolayı şu elli ile şu x'in toplamı şu doksanı verecek, değil mi? Buradaki girintilerin toplamı buradaki girintiye eşitti M'de. elli kırk daha doksan yaptığı için x'imiz kaç olur? kırk olur.
Evet, dördüncü soruya bakalım şimdi. Dördüncü sorumuzda şurada bir ikizkenar koymuşlar. Şurası tamamı doksan olduğu için bu açıya kaç kalır? kırk kalır. Çünkü elli kırkta doksan olsun diye dikdörtgende. Bu ikizkenar üçgenimizin tepe açısı kırk ise taban açılarımızı nasıl buluruz? İkiz olan taban açılarımı. kırkı çıkarırım yüz seksenden. yüz kırk olur. yüz kırkı da ikiye bölerim. Taban açılarımız yetmiş, yetmiş olur. Demek ki x'in değeri neymiş? yetmişmiş. Tamam. Devam edelim. Burada bir dikdörtgen var. Şurası otuz dereceymiş. Şu şöyle bazılarında eşitlik var. Şimdi A D uzunluğunun C B'ye eşit olduğunu bildiğim için buna da bu aynı işareti koyar mıyım? Burada ne oluştu o zaman? İkizkenar oluştu. Çünkü A D'nin C B'ye eşit olması, onun da F C'ye eşit olması burada ikizkenar oluşturdu. O zaman ikizkenarın taban açılarını bulalım. yüz seksenden otuz çıktı, yüz elli kaldı. yüz elliyi ikiye böldüm. Taban açılarıma yetmiş beş, yetmiş beş düştü. Devam edelim. Bu köşe açımız nasıl doksansa aynı şekilde buranın tamamı da doksan olacağından doksandan yetmiş beş çıkınca şuraya on beş kalıyor mu? on beş yetmiş beş daha doksan yapar. E bu küçük üçgen ikizkenarmış. O zaman bu taban açısının da yine on beş olması lazım. on beş, on beş alfa. Üçünün toplamı yüz seksen olacağından şuradaki on beş ile şuradaki on beşi toplarım otuz yapar. otuzu yüz seksenden çıkarınca tepe açısına ne kalır? Alfaya yüz elli kalır. A B C D dikdörtgenmiş. Burada elli var. Hemen daha soruyu okumadan buradaki ellinin şu tarafına hemen bir kırk yazacağım. elli kırk daha doksan çünkü her köşe açısı bunun doksandır. Şimdi B C uzunluğu tam karşısındaki kenara eşit olmak zorunda değil mi? Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Bu işaretin aynısını buraya koymuşlar. Bu işaretin aynısını buraya da koydum. Burada bir ikizkenar oluşturdum. İkizkenarın şu D ve E taban açılarını bulmak için yüz seksenden elliyi çıkartırım. yüz otuz bulurum. yüz otuzu da ikiye bölerince altmış beş, altmış beş bulurum. Tamam. altmış beş. Şimdi bitmedi. B açısı nasıl doksan derece ise D açısının da aynı şekilde doksan olması gerekiyor. doksandan altmış beş çıkınca şu küçük açıya yirmi beş kalıyor. Tamam, şu açıya kaç kaldı?
E, doksandan altmış beş çıktı, yirmi beş kaldı. Artık yirmi beş, doksan, x bulabilirim değil mi x'i? yirmi beş ile doksanı toplarım yüz on beş. yüz seksenden yüz on beşi çıkarırım. E, kaç bulurum? altmış beş. Demek ki x'imiz altmış beş dereceymiş. Evet. Yedinci sorudayız. A B C D bir dikdörtgense şunlar bir güzel birbirlerine eşit olur. Değil mi? Dikdörtgenin özelliği. O zaman burada ikizkenar oluştu. Tepe açısı yüz yirmi olan ikizkenar oluştu. Taban açılarına otuz otuz koyarım. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarttım. altmış kaldı. altmışı da ikiye bölünce otuz otuz. Şimdi bu otuzsa şu Z'den dolayı, şu Z'den dolayı bu otuzsa bu da otuzdur. Z'yi nasıl yapabilirim? Üst tabanla alt taban paralel olduğu için rahatlıkla burada Z kullanabilirim. Evet. Devam edelim. Sekizinci sorumuzda e, A B C D dikdörtgen arkadaşlar şu işareti şu dördüne birden koyabilirsiniz. Çünkü bu dördü birbirine eşittir, değil mi? O zaman buradaki de buna eşit oldu bakın kendisi. A F de A'ya eşit oldu. Burada bir ikizkenar oluştu. O zaman taban açısı seksene seksen oldu. seksen seksen daha yüz altmış eder. yüz seksenden yüz altmış çıkınca tepe açısına yirmi kaldı mı? Evet kaldı. Şimdi arkadaşlar bura yirmi. seksen seksen yirmiyi buldum. X'i bulur muyum? Bulurum. Şöyle şu açı doksan. doksan, yirmi, yetmiş derim. Üçünün toplamı yüz seksen olacak çünkü. doksan, yirmi daha yüz on eder. yüz seksenden yüz on çıkınca da X'e kaç kalır? yetmiş kalır. Evet, yani buradaki büyük üçgeni kullandık. Başka türlü bulalım hocam. Bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirsiniz başka türlü de. Şöyle Z yapıp burayı yirmi bulup doksandan yirmi çıktı yetmiş de diyebilirsin. Ee, burası yirmi ise burası yetmiş deyip Z'den dolayı buraya da yetmiş diyebilirsin. Yöntem çok. Dokuzuncu soruda A B C D e, dikdörtgen ve G F eşkenarmış. G F'nin şu kenarlarının şöyle eşit olduğunu göster. altmış derecesine koy. Eşkenar olduğu için altmış da koy. Bir de ayrıyeten şunlara çift çizik koyup bunların da eşit olduğunu bir göster. Şimdi iki iç açının toplamı komşu dış açıya. altmıştan yirmi çıkınca burası kırk olur değil mi? Bak kırk, yirmi daha altmış. İki iç açının toplamı komşu dış açıyı verdi. kırkı gördün değil mi?
E, burası kırk sa Z'den dolayı bak Z'ye, bak şimdi Z'ye, Z'yi çiziyorum, gördün mü? Z'den dolayı burası kırk sa burası da kırk mı? kırk. E, ikizkenarlık olduğundan bu da kırk mı? kırk. Neymiş cevap? kırkmış. İşte böyle. Önce eşkenarı yerleştirdik. Evet, onuncu sorudayız. onuncu sorumuzda e, böyle dışarıya taşmış. Şurası on beş dereceymiş. Şu x'i soruyor bize. E, B D A P'ye eşitmiş. Bakalım B D neresi? B D şu. A P bu. Şimdi arkadaşlar B D köşegeni ile A C köşegeninin uzunluğu birbirine eşit olacağından şunu çizebilirsin rahatlıkla. Yani B D yerine A C'yi çizebilirsin. Böylelikle A C uzunluğu A P uzunluğuna eşit olmuş olur. Çünkü bize demiş ki B D A P'ye eşit. B D yerine ne yazdım? A C yazdım. Çünkü onun eşiti nasıl olsa bir köşegeni diğer köşegenin aynısı nasıl olsa. O yüzden dedim ki A C eşittir A P oldu. Burada ikizkenar oldu. Taban açısı on beş ise ikizkenarın bu taban açısı on beştir. İki iç açının toplamı yüz seksen olduğundan on beş, on, pardon, iki iç açının toplamı bir dış açıyı verecek. on beş, on beş daha otuz. Komşu dış açımıza ne kaldı? otuz kaldı. Şu görmüş olduğunuz komşu dış açımız otuz ise tam karşısındaki ikisinin de otuz olması lazım. Neden? Çünkü bu köşegenler birbirini dörde bölüyor, eşitliyor böyle. Burada ikizkenarlar oluşuyor. O yüzden x'in değerini ne bulduk? otuz bulduk. Şimdiden sonra e, karşımıza çıkacak şey arkadaşlar, bu soruyu ben bunu nasıl düşüneceğim diyorsanız bu soruyu böyle, yani her kitapta bununla karşılaşacaksın. Aynı soru tipini çöze çöze ne, nereden neyi çizmen gerektiğin hemen kendiliğinden oluşacak. Şimdi bu sorudan sonra alıştırmalar var ve alıştırmalar size ödev. Alıştırmaları burada şimdi çözeceğim ama önce kendiniz yapacaksınız. A B C D dikdörtgenmiş. Bu Z şu x açısının ölçüsünü soruyor. Şimdi şurasının tamamı doksan olacak ya. doksandan yirmi çıkınca buraya yetmiş mi? yetmiş. İkizkenar olduğundan aynı şekilde burası da yetmiş. yetmiş, yetmiş, yetmiş ikizkenar çünkü. yetmiş ile yetmişi topladım yüz kırk yaptı. yüz seksenden yüz kırkı çıkarınca tava, tepeye ne kaldı? kırk kaldı değil mi? yetmiş, yetmiş, kırk ikizkenar üçgenimiz. C açısının tamamı doksandır bilirsiniz. doksandan kırk çıkınca x'e ne kalır? elli kalır. İşte dikdörtgen birinci sorusu.
İkinci sorumuzda diyor ki bu buna eşit. Şimdi A D uzunluğu aynı zamanda karşısındaki kenara da eşit. Burada bir, iki, üç, dördü birbirine eşit oldu. Şimdi arkadaşlar şuralara bir güzel doksanı koy. Bunlar o zaman ikizkenar dik üçgen olacağından buralara kırk beşleri koy. Bu da aynı şekilde ikizkenar ve dik üçgen olacağından buralara da kırk beşleri koy. Al işte x'e buldun kırk beş, kırk beş, x üçünün toplamı yüz seksen olacağından x'e ne kalır? doksan kalır. Üçünün toplamı yüz seksen olacak çünkü. Evet, burada yine bir ikizkenar görüyorum. Şurada açıortay görüyorum. E, bu açıortaya hemen alfa demek istiyorum. Z'den dolayı buraya da alfa demek istiyorum. Z'den dolayı buraya da alfa demek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ikizkenarlık var. E bu alfa ise bu da alfa. Şuradaki ikizkenardan dolayı. E ne oluştu? Alfa, alfa, alfa. Buna ne oldu o zaman? Eşkenar oldu değil mi? Neymiş alfamız? Alfamız altmışmış. Alfamız altmış ise B açısının tamamı doksan olduğundan doksandan altmış çıkınca x'e kaç kalır? otuz kalır. Şimdi dördüncü sorudayım. Dördüncü soruda e, şu ikisi eşitmiş. doksan, doksan. Bu uzunluk bu uzunluğu eşitmiş. Şimdi B C uzunluğu karşısındaki A D'ye eşit olduğu için buna da bu işareti koyalım. Burada ne oluştu bakın? Dik üçgen ve ikizkenar oluştu. Yani şuralar kırk beş, kırk beş diye oluştu. Peki kırk beş, kırk beş, doksan oluştu. Çünkü bu ikisi eşit oldu. Şimdi doksandan, şu doksandan kırk beş çıkarınca burası da kırk beş olur mu? Olur. E, ikizkenar üçgenin tepe açısı kırk beş ise yüz seksenden kırk beşi çıkarırsın yüz otuz beş. yüz otuz beşi ikiye bölersin altmış yedi buçuk diye taban açılarını bulursun. altmış yedi buçuk. E, iç açısı altmış yedi buçuksa acaba dış açısı nedir? yüz seksenden altmış yedi buçuğu çıkararak bulacaksın. O da yüz on iki buçuk olacak. Sıradaki sorumuzda şu uzunluk bu uzunluğa eşitmiş. Şimdi A D'nin karşı kenardaki B C'ye eşit olduğunu biliyorum. Aynı zamanda bu köşegenlerin dördünün de birbirlerine eşit olduğunu biliyorum. Ne oluştu o zaman buralarda? Eşkenarlar oluştu mu? altmış altmış diye. Aynı şey burada da var. O zaman bu taban açımıza otuza otuz düştü. otuz altmış daha doksan yaptığı için buralara otuz düştü. Şimdi bu taraf doksan ise bu tarafta doksan. otuz, altmış, doksan üçgeni olduğunu herhalde gördük değil mi? X'in değeri neymiş? altmışmış. otuz var, doksan var. Demek ki X altmış yapıyor.
Evet, şimdi altıncı sorudayız. Şurası altmış altı derece. Ee, ve bu bir dikdörtgen olduğuna göre doksan, altmış altı şuradaki açıya ne düşecek? yirmi dört düşecek. Ee, buna göre bir de diyor ki D B A E'ye eşit diyor. Yani D B uzunluğuyla A E uzunluğu birbirine eşitmiş. Şimdi biz dedik ki bu köşegenin uzunluğuyla diğer köşegenin uzunluğu birbirine eşittir. O zaman ben D B yerine A C yazayım. D B yerine A C yazayım. O zaman A C eşittir A E diye bir şey elde etmiş oluyorum. A E ile A C birbirine eşit olduğu için burada bir ikizkenar oluşturmuş oluyorum. Peki bunlar dördü birbirine eşit olduğundan bu yirmi dört ise burada küçük bir ikizkenarlık olduğundan bu da yirmi dört mü? yirmi dört. Şimdi şu tırtıkladığım üçgenin tepe açısı yirmi dört, tabanları da ikizkenarsa yirmi dörtü yüz seksenden çıkarırsın. yüz, e, yüz elli altı bulursun. Evet. E, yüz elli altıyı da ikiye bölersin. Taban açılarına yetmiş sekiz, yetmiş sekiz bulursun. Gördüğünüz gibi ne oldu? X açımızın cevabı yetmiş sekiz oldu. Bu ikizkenarın tepesi yirmi dört olduğu için. Evet.